Selam dostlar, Parker'ın Silkroad kanalına hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Ee, bugün S T R Bow serimizin üçüncü bölümünü çekeceğiz. Ee, bugün Doğank'tayız. Doğank'ta e, yeni zindanımıza geçeceğiz. Çünkü Taklamakan'daki şakram görevlerini bitirdik. Ben biraz da e, böyle free taksiye falan girdim, ne kadar sevmesem de. E, çünkü ara level'larda yükselmek biraz daha sıkıcı olabiliyor. Şu an çünkü char'da hiçbir gelişme yok. E, setimizi tamamladıktan sonra job setimizin üstüne bir şeyler ekleyemedik. Çünkü birazcık çulsuzuz arkadaşlar. Yani en kısa zamanda biraz silk falan çekip artık e, ya gold'a dönüştüreceğiz ya da farklı bir gold takviyesi alabiliriz. E, şöyle bir güzel yanı var. Sadece altmış dörde geçtikten sonra bu arkadaşı okutacağız. E, bunu güzel bir fiyata satabiliriz. Bunu sattıktan sonra açıkçası buradan gelecek parayla şu job seti tamamlamak istiyorum. Hani bu S T R iki, int iki ve H P M P üç yüz olayları bizi bir level'a katar. Yani bir süre taşır. Sadece geri kalan işte çekeceğimiz silkle beraber artık A C C seti falan tamamlamamız lazım. Bir de şunu çok aradım, bulamadım. Yani eğer satan eden ya da sizlerde varsa bana da <laughs> haber edin ki alayım yani. Çünkü gerçekten çok zor bulunuyor. Ben common set dizmeye çalıştım. Yani en iyisinin bu olduğunu söylediler ama tabii ki bu en düşük seviyede. Ee, bakalım ilerleyeceğiz bir şekilde. Yani job seti e, önem gösteriyorum arkadaşlar. Ben de yeni e, öğrenmeye başladım sizin de bildiğiniz gibi ama e, bu kadar önem arz ettiğini bilmiyordum açıkçası. Ama öğreneceğiz. Yani öğrenmeye devam ediyoruz günden güne. Job e, suit'i takmadım çünkü bir süre normal kasılmak istiyorum. E, bir süre kafam ağrısını istemiyorum arkadaşlar. E, devam ediyoruz. Zaten e, belirli bir seviyeye çıkarttık. elli level e, job suit'ini de giydik. E, devam edelim. Şimdi öncelikle bir ne görevlerimiz varmış Doğank Zindanı'na bir bakalım arkadaşlar. E, Doğank Zindanı'nda üç tane görevimiz var. Soil Ghost Bug, e, Strong Earth Ghost e, ve bakalım. Aynen, Strong Earth Ghost'un toplama, Raw Power e, görevlerini toplama e, görevleri var. E, bu görevleri dört kez tekrarlayabiliyoruz. Gayet iyi. Yani uzun bir süre Doğank Zindanı'ndayız. Şimdi nereye gidiyormuşuz öncelikle ona bir bakalım. Ee, tıt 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 tıt. Nereye gidiyoruz? Dao Xing Fong. Güzel isimmiş abi. Şuradan bakalım. Şurada herhalde. Aynen buraya gidiyoruz. Hızlı hızlı gidelim. Ee, sonrasında şöyle bir karar aldım. Yani bu dresi bir önceki videoda da bahsetmeme rağmen çok seviyorum ama yani bunu büyük ihtimalle satacağız abi ya. Çünkü şuradaki aksesuarı takmak istiyorum ya. Farklı bir dress set, güzel bir dress set bulursak. Önerileriniz varsa bu arada yorumlarda be-, be-, e, belirtebilirsiniz.
Ee, şapka da uygun değil. Yani ona uygun bir şey bulmamız lazım. Ee, farklı bir e, dress set bakalım. Yani beğenebiliriz. Sıkıntı yok. Belki direkt kendimiz alırız Silk'le. Hiçbir fikrim yok yani. E, canımız ne isterse tamamen. Ya sizin önereceğiniz bir şey de olur. Benim için hiç problem değil. Ya şöyle kıytırıktan bir köpeğimiz var. elli altı level oldu ama ya Fellow Pet'e geçeceğiz arkadaşlar. Ya eninde sonunda o Fellow Pet'e geçeceğiz muhtemelen. E, yüze ulaştığımızda direkt hazır da alabiliriz. Yani Fellow Pet, e, S T R, Inti skill'leri falan onlar ne çok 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 bir fikrim yok açıkçası. Onları da öğreneceğiz. Yani dediğim gibi resmi sunucuların yeni sistemiyle ilgili çok fazla bir... Dur, nereye gidiyoruz ha? Bir e, farkındalığım yoktu. Ama işte günden güne artık kaç gün oldu başlayalı? Şuradan bakalım. Yani yaklaşık yirmi bir gün falan oldu başlayalı. E, üç hafta civarında. E, öğreniyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi ilk önce şuradan bakalım ne varmış abi. Bu güç nereden geliyor? Aynen, Strong Earth Ghost. Earth Ghost. E, şunu neymiş? Aynen Earth Ghost. Bu mu? Aynen. Bir de şuna bakalım abi. Bir de toplama görevi herhalde bu da. Daha güçlü bu mu? Yo. Bunlar kaç level'ı? Şuna bakalım. Her şey kadar kalan. Aynen Soil Ghost bak. Ya ilk önce e, bence bir saniye. Aynen Strong Earth Ghost. Bunu bir anda çıkartabiliriz bence ama şey yok mu ya? Kesme görevi yok mu? Bakalım bir saniye. Soil Ghost bak. Ama üretim tamam. Aynen. İlk önce bence e, Soil Ghost Back görevini halledelim. Çünkü bir an önce aradan çıksın. Şu dursun abi. Yani zaten ikisini de bitirmek zorundayız. Bu birleşikmiş. Ben ayrı sanıyordum. Ee, o zaman ilk önce yer bulmamız lazım. Çünkü çok kalabalık olduğunu düşünüyorum. Yani bir önceki e, gezilerimde de oraya taksiye falan gittiğimde de çok kalabalıktı. Bakalım bakalım. <clears throat> Bu arada petimizin kaç günü kalmış onu da merak ediyorum. Bayağıdır bakmadık ona da. Petimizin yirmi günü var. Aynen, daha yeni canlan-, canlandırmıştım. Devil'ımızın ne kadar var? Devil... Doğu'nda dokuz günü var. Aynen, bizim mutlaka silk çekmemiz lazım. Silk çekersek eğer ve gold'a dönüştürebilirsek o silk'i, ki dönüştürürüz yüzde doksan ihtimalle. Ya da direkt gold takviyesi alırsak, e, bizim için iyi olacaktır. Çünkü altmış dört silahında iyi bir şey olsun istiyorum. Yani bir önceki videoda da bahsettim size. Ee, birazcık iyi olmasını istiyorum yani. Bir sun artı yedi olur, artı sekiz ya da sizde eğer mevcutsa bana benimle iletişime geçebilirsiniz.
Onun dışında ne yaptık abi? Ee, kanala intro yaptım. İşte güzel editler yapmaya çalışıyorum artık. Ben de sizinle beraber geliş, gelişiyorum. Hani evet, daha öncesinden böyle e, fotoğraf edit falan işleriyle uğraştım ama çok böyle içine dahil olmadım açıkçası. Şu bufflarımıza bir bakalım. Burası boş görünüyor. Buraya bota koyabiliriz bence. Hatta ben birazcık kendim kasayım abi burada. Kendim elimle kasmak istiyorum. Tek atıyoruz derken crit geldi. Evet, tek atıyoruz bu arada. Yine mi crit geldi? Şaka mı bu abi? Bu sefer pet niye toplamıyor? Bir kendimiz kasalım dedik. Sadece kendi materyal. Special gift, special gift box. Hop, olmuyor. Botu koymamız lazım. Neyse tamam, elimize toplarız ya, problem değil. Ya lütfen gelme ya. Hiç uğraşamayacağım seninle. Heh, tamam, botmuş galiba. Güzel, birazcık böyle elimizle kasalım. Ama elimizle kastığımızda işte olmuyor. Neyse dur. Ben bunu bota koyayım. Hiçbir şey toplamıyor çünkü. Hayır abi dur, dönme, bekle. Kasılma alanı. Saldırı. Dönüş neredeydi ya? Hah, dönüş. Yok, dönme kanka. Tamam. Dur dur gitme. Tamam. Evet. Evet, resmen savaştım yani. Evet. Başlayabilir miyiz artık? Ya botta gereksiz bir... Hı, şudur. En son taksiye girdiğimiz için orada ayarları yapmayı, düzeltmeyi unutmuşum. Ha, şimdi düzeldi galiba. Aynen, süper. Şimdi muhabbet edebiliriz abi. Harika. Ayarladık. Ee, ne yapacağız? Şimdi amacımız bir önceki <laughs> videoda da çokça bahsettiğim gibi altmış dörde artık çıkalım abi ya. Valla şu ara seviyeler beni gerçekten çok yordu yani. Bir an önce altmış dört olup artık e, setimizi yavaştan böyle yükseltelim. Artı falan da basmak istiyorum bu arada. Yani artı basma serisi falan da yaparız bu arada. Yani şeyi çok düşündüm mesela. Kayıp dünyaya gidip e, kartları tamamlayıp kendimiz mi acaba e, Sunbow'umuzu alsak, kendimiz mi artı bassak diye. Çünkü bende çok fazla eliksir var ve e, tabletleri falan da yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Çünkü hani bu hem boşa gidecek hem böyle envanterde çok fazla yer kalmıyor artık, depoda fullendi. Artık diyorum hani bir şeyler yapalım yani. Ee, aslında yapabiliriz de. Ee, zaman boşluğu bulursak, ben de birazcık daha vakit ayırabilirsem bunu gerçekleştirebiliriz. Ee, bu noktada şöyle bir sorunumuz var. İşte vakit sorunu. Yani e, Kayıp Dünya yaklaşık bir, bir saat alacaktır. Bunu hafta sonu ancak gerçekleştirip videosunu atabilirim. Ya altmış dörde ne zaman ulaşırız tahminen? Günde işte yarım X P bile alsak iki, üç dört günü bulacaktır muhtemelen. Yani pazar günü falan ben altmış dört olabileceğimizi öngörüyorum. iki level kaldı çünkü, hadi bu level'ı sayma artık. yüzde yetmiş X P, e, civarındayız.
Ee, öyle. Başka bahsetmek istediğim size e, yeni bir char düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi benim arkadaşlarım da oyuna başlayacak. E, iki kişinin daha başlayacağını düşünüyorum arkadaşlarımdan, yakın çevremden. Onlarla beraber kendi çarımızı da kasabiliriz. Şimdi onlar şöyle direkt taksiye girip kasılmak istemiyorlar. Hani sıfırdan başlamak istiyorlar. S T R Bow'a ara veririz. Biz de yüksek ihtimalle bir Spear ya da bir Avrupa çarı kasarız. Yani ben Avrupa'yı çok fazla oynamadım açıkçası. Çok fazla bilmiyorum. Sadece çok çok önceden, yani bir on sene önce İsro'da toplu parti yaparken farklı çarlarımız vardı ama kuzenim daha çok onunla ilgileniyordu. Ben daha çok böyle Çin çarımı alıp böyle takılmayı seviyordum. Ee, bir Avrupa çarı deneyebiliriz bu arada. Yani en güçlülerinin Warrior olduğunu biliyorum ama çok z-, e, zayıf kasılıyor ve ağır kasıldığının da farkındayım. Ama neden olmasın? Yani yüz on cap'te zaten E U Ç H olan, e, bir serverda Çin'in çok fazla bir şansı yok. Yani çok çok iyi bir çar olması lazım onun. Bunun ben de farkındayım. Yani, e, bu faktörleri işte göz önünde bulundurarak abi niye Kinidos'a başlamadın o zaman da diyebilirsiniz ama orada da rekabet çok fazla arkadaşlar. Yani bu oyunda tamam emek de geçerli ama bir noktada money talks arkadaşlar, yani o da bir gerçek. E, yapacak bir şey yok. E, dediğim gibi bir Avrupa çar düşünüyorum. E, onun da serisini mutlaka yapacağız. Mutlaka yapacağız. E, sıfırdan başlamak güzel hissettirecektir. Hatta, e, beraber başlarsak eğer söylediğim gibi arkadaşlarımla çok daha saracağını düşünüyorum. Ya bu görevleri ne zamana biter? Şuraya şey yapalım. Yani bu bayağı bir vakit al-, alacak. Buraları hız-, e, hızlandırırız zaten. E, bu şekilde. Yani onun dışında, onun dışında yani ben set konusunda çok kararsızım. Bugün Vanderas kardeşimize de, e, tanıştık Oğuzhan'la. Onun kanala, kanalına da destek olabilirsiniz bu arada. Çok eğlenceli videoları da var. Ee, kendisi <laughs> benim kefen giymemi söyledi. Yani çarım hakkında falan bayağı bir espri döndü orada. Çok keyifliydi. Onunla da buradan selam olsun. Ee, Garment, e, Protector ve Armor arasında, e, çok fazla aslında bir seçeneğimiz yok. Çünkü server'ın yüzde sekseni bence int burada. Ee, ve mantıklı olan Garment arkadaşlar. Çünkü Garment giydiğimiz an, e, büyüye karşı defansımız artıyor. Hani burada yeni başlayan, oyuna hiçbir fikri olmayan arkadaşlara da hafif bir bilgilendirme metni gibi olur. E, bu giysileri giydiğimizde ya garment, e, item çeşidini taktığımızda büyüye karşı savunma gücümüz artıyor arkadaşlar. E, bu noktada yani eğer bir serverda büyücüler fazlaysa, e, intler fazlaysa eğer garment giymek mantıklıdır bence. Yani böyle görüyorum. İleride eğer, e, sıkıntısını yaşarsak Protector'e zaten mecbur döneceğiz. Onda yapacak hiçbir şey yok. Eee, Böyle. Eğer sizin bir görüşünüz, dileğiniz e, varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, böyle kısa bir muhabbetlik bir video, video olsun bu. E, videoyu beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Yani gerçekten e, keyifli gidiyor. Ben çok keyif alıyorum. Yani on kişi de izlese, yüz kişi de izlese e, çok çok keyif alıyorum bu videoları çekerken. E, bu şekilde kendinize iyi bakın. Dördüncü bölümde umarım artık altmış dört level olmuş bir şekilde ve yeni silahımızı beraber alacak şekilde bir video çekerim. Ee, keyifli olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz.